Bugün dileklerini göğe, yüklerini ateşe bırak. 15 Ağustos Meryem Ana'nın göğe yükselişi. Teslimiyetin, hafiflemenin ve yenilenmenin günü. Şimdi kendine bir ritüel yap. Önüne birkaç çiçek koy ve bir mum yak. İlk olarak seni yoran ne varsa bir kağıda yaz. O kağıdı güvenle yak, dumanını göğe bırak. İkinci kağıda kalbinden geçen dileklerini yaz. Sevgiyle katla, suya bırak. Akışta tüm dileklerin gerçek olsun. Bu ritüeli yapmak için bu videoyu kaydet, enerjini istediğin zaman yükselt. Peki sen önce neyi bırakıp yeniye yer açacaksın? Yorumlara yaz, bu enerjiyi birlikte büyütelim.